Ben sana. Kazanan kızı alır, olur biter. Ha? Hadi yürü, hadi yürü. Bak şimdi bu, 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 tamam mı? Hadi, hadi. Hadi ileri, karşıya, hadi.
Hey Allah!
Dur be, dur ya, dur, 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 dur daha öğretiyorum be, dur.
Kız ne oluyor, ne bağırıyorsun öyle, aklını mı kaçırdın?
Karşıki evdeki iki delikanlı var ya, damdaki şişeye nişan alıyorlar.
Uy, koşun uşaklar, koşun, bizim kıza talip var, koşun!
Tamam mı? Bak şimdi karşıyı görüyor musun? Bak görüyorsun değil mi?
Görüyorum.
Tamam, şimdi derin nefes al. Hah, ateş et! Hadi! Aferin sana!
Gel öpeyim. Oy.
Aslanım benim.
Sen mi kırdın şişeyi?
Ne olmuş be, üst tarafı şişe. Neyse parası öderiz.
Oy eniştem benim. Babam kızı verecek. Hiç tasalanma sen. Çatırın eve. Çatırın.
Çekin elinizi. Bırakın! Bırakın diyorum. Bırak!
Yürü. Yürü.
Nasıl başardık gördün mü?
Ökkeş!
Öyle bakacağına kurtarsan ulan.
Terbiyesiz herifi!
Ökkeş! Ökkeş!
Delirdin mi kız, Ökkeş burada, baksana arkana! Ulan bu ne kılık?
Öpeyim baba.
Hoş geldin babacığım.
Baba mı? Ne babası?
Eh be! Şam babası! Ne biçim kız bu be? Ökkeş'le Fedai'nin babası!
Ökkeş! Ökkeş'i şimdi götürdüler.
O serserinin adı da mı Ökkeş?
Yoksa sen?
Ökkeş benim. O götürdükleri benim şoförüm Şaban.
Oy evladım, damadım, gel bakayım öpeyim seni.
Ne damadı be?
La şişeyi kıran sen değil misin?
Ne oldu kırdıysam öderim ya. Bırakın beni! Bırak!
Bana bak la, aptal numarası yapma, gebertirim. Şişeyi kırdın mı kıza talipsin demektir. Namusumuzla oynayamazsın, kız buraya dur.
Götürün odasına. Bir daha düğüne kadar yüzünü göremezsin.
Düğün mü? Bırakın beni!
Gel buraya.
Döverim ha!
Çok şakacısın. Elimden kurtulan tek adam sen oldun bugüne kadar. Çok beğendim seni enişte, gel öpeyim. Siz de öpün ula! İstirahat ettirin, çok iyi besleyin onu. Götürün.
Ulan nasıl yaparsın? Ha? Ha, seni it oğlu it seni, hele sen! Ulan ben sana ne dedim? Ha, sana emanet etmedim mi ulan?
Baba yapma, yapma baba.
Ha!
Ben bak durum vaziyetini izah edeyim sana.
Yapma ha, yapma! Bırak sen! Marketi idare edecekmiş! Gel buraya! Eşek seni terbiyesiz seni! Kediye ciğer emanet etmişiz biz!
Bizi yalnız bırakın, ben konuşur ikna ederim. Hadi gidin, hadi baba.
Dur, kaçma! Kaçma diyorum sana! Yakalayın! Yakalayın!
La ne oldu, kaçıyor muydu ki? Al bakayım şunu, bir daha kaçmaya kalkarsa basarsın tetiği. Ben nikah hazırlığına başlarım, kapatın odasına.
Budala, ağladığınla kal sen! Yandaki köşkteki Karadenizlerin kızıyla işi pişirmiş bile!
Ya.
Ölürüm de inanmam!
Deli, ispatı bedava! Seninle oynaşırken gitmiş kızın babasıyla anlaşıp evde kalmış kart kızı Rize'den getirmişler buraya!
Ya.
Yıldırım nikahına hazırlanıyorlar, konuşsana sen!
Vallahi billahi, şişeyi kırarken yanındaydım be! Zaten servet avcısı Ergele, baktı ki bu iş sökmeyecek, gitti onlarla anlaştı.
Kurtulduğuna şükret sen! Verilmiş sadakan varmış kızım!
Gösteririm ben o namussuza!
Hadi benim oğullarım eşek!
Estağfurullah Hulusi'ciğim.
Yok, yok! Büyük eşek! Ama seninkinde de kabahat var.
Ah Hulusi'ciğim!
Hiç dinlemem ben! Bu iş derhal bitecek! Derhal, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Yaptığım çocukluk için özür dilerim. İstediğiniz an oğlunuzla evlenmeye hazırım.
Bak kızım!
Bundan sonra hiçbir şeyin kıymeti yok artık. Hazırım diyorum size.
Ali Bey!
Buyurun Hulusi Bey.
Muameleleri hemen yapılsın. Yıldırım nikahıyla evlenecekler.
Sayenizde efendim.
Şşt, buraya gel!
Ne? Ne var?
Hadi söylesene!
Ne şimdi olur mu be? Baba dayak atıyor şimdi.
Aman, tam sırası!
Olmaz ama baba, ana, canım sen.
Ay aman!
Baba gel sen bana bir saniye sarıl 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 sıkı sıkı. Ah, sarıl bana bak ne güzel olacak bak sıkı sıkı. Hoppa. Ya, ah.
Ulan bir de senin için mi? Tazminat mı ödeyeceğiz ha?
Baba! Uy babacığım baba!
La ne bağırıyorsun lu?
Ali Beylerin oradan geliyorum. Nikah edeyler kızı Adanali'yle.
Uy, bizimle beraber ha!
He, aynı saatte nikah ediyorlar.
Gördün mü eşek herif?
Ne edeceğim ki?
Hayvanata bak ne diyeceğimiş! Ulan alacaksın uşakları, basacaksın evi, kaçıracaksın kızı! İki nikah bir arada edeceğiz ha!
Hem basacağım hem kaçıracağım, yürü!
Senin kabahatin yok arkadaş. Bizdeki talih değil, kör salih. Hayret! Bu kırmızı kağıtları hiç okumamıştım. Sayın öğrenci, 10 derstir sana öğrettiklerimiz hep havacıvaydı. Seven erkek yürekli erkektir. O kızı gerçekten seviyorsan, uğruna canını vereceksin icabında. Bunu göze alıyorsan, hiçbir kadın sana hayır diyemez. Yo, göze almıyorsan, kitaba verdiğin parayı helal et olsun bitsin. Bizden sana başarılar dilemek. Gerisi senin bileceğin iş. Hadi eyvallah, güle güle. Ulan ölür müyüm ölmez miyim, görün bakalım.
Damat kükreyi besbelli parçalayacak seni! Hadi kızım, hadi kalk artık, hadi yavrum.
Hadi ablacığım. Hadi, hadi toparlan canım. Hadi, hadi ablacığım.
Uy la gaybana çıksın, nereye dur bu damatla, arabalar bekliyor ha!